Herkese merhabalar. Bu aralar canımızın ne kadar sıkkın olduğunun farkındayım. Tarifsiz duygular, farklı uğraşlar, üstümüze gelenler. Tarih boyunca insanoğluna her türlü ünvan, her türlü olgun, soyut ya da somut başlık sabretmesini öğütledi. Sabır sabır da bir yere kadar, değil mi? Her yerde farklı bir haber, herkesin her şeye çarçabuk ulaşma ihtimali, ceset gibi uyanılan uykular, görülen tarifsiz histeri, rüyalar, yapılmak istenen onca şey, nice ideal. Bugün bile masamızda gırtlaklanmış tonlarca, tonlarca karar var. Uygulamaya neden geçemiyoruz? Süreçler neden karışık? Neden boyumuz kadar bir girdap değil de kocaman bir okyanusun içine düşmüş demir bir gülle gibi hissediyoruz? Yorgunluk, coinler, senetler, siyaset ve hayat derken, insanlar ve ilişkiler derken, ekonomi, belki bir gün canımı farklı yeni bir ülkeye sürüklerim ihtimali varken, bizi hala sıkan bu şey nedir acaba? Tabii ki çevresel faktörler. İnsanlar haddini bayağı aştı. Boyundan büyük laflar, kişilerin edindikleri diplomalarla hayatın her köşesini yıkmak pahasına fethettiğini düşünmesi, bu kadar ihtimali, seçeneği kim yarattı? Şahsen çok sıkıldım. Hayatımı düşünüyorum da, şahit olduğum nice hayatı da düşünüyorum bu arada. Buna rağmen bu kadar kötü, iğrenç, tahayyül edilemeyen bir süre daha hatırlamıyorum. Herkes suçlu arıyor, nedensel arıyor. Herkes her şeye şüpheyle bakıyor. Güven zafiyetleri, yeterlilik ihtimalleri, mide sahibi olmak, beynimizin içindeki iki kişilikli zeka ve zihin.
Hiçbir akla teslim olmuyor. Bizim de içimizi dökecek, kendimizi gerçekten satabileceğimiz, moral bulabileceğimiz, proaktif bir enerjiyi, proaktif başlıklara odaklayabildiğimiz normal bir fokus kalmadı. Birileri resim boyuyor, birileri evinde oturuyor, birileri yataktan çıkmıyor, birileri akşam şuradayız, birileri akşam burada tatildeyim, lüks arabalar, hızlı geçen zaman ve pam. İnsanlara ne oluyor? Geçtiğimiz son yirmi senenin bütün yatırımcıları gerçekten sadece film endüstrisi harici gelecekteki bu bunalıma mı yatırım yaptı? Herkesin fikri var. Herkes kendi evinin altında koca bir mahzen sahibi. Dağlar, gökyüzü, denizler ve kitaplar.